Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni sezon ürünler gelmiş ki elbiseler, tunikler, gömlekler, etekler. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca çok güzel indirimler de var. Kırmızı etiketli ürünler var. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype puanı verirseniz çok memnun oluruz. Ee, o zaman desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de L C Waikiki giyime geldik. Çok güzel yeni sezonlar, ürünler gelmiş. Yeni sezonları şey yapmışlar, dizmişler ürünleri. Bunları sizlere göstermek istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen he, o hype puanından da istiyoruz. Hype puanından. E, lütfen destek olalım. Butonlara basalım, abone olalım. O zaman videomuza geçelim. Bakalım neler neler gelmiş. Her taraf cıvıl cıvıl olmuş.
Evet, baksana şuraya bir şöyle bir göstereyim.
Şöyle bir gösterelim size.
Ha ha, şöyle mankenden başlayalım mı? Ya da şuradan başlayalım. Ben buradan başlamak istiyorum.
Şuradan başlayalım.
Mesela böyle bir tane gömlek tunik var. Güzelmiş bu.
Bak yedi yüz liradan altı yüz liraymış. Çok da güzel böyle.
Bak rengini de şöyle göstereyim.
Tam mevsimlik, cıvıl cıvıl, yazlık gibi. Bak altına bir de pantolon.
Hı hı.
Çok güzel, cıvıl cıvıl.
Bak eteği de var onun, gördün mü?
Ha, yok onu görmedim. Dur bakayım.
Ama çok arkada. Keşke öne de koysalarmış.
Dur bakalım. Dur onu alırız.
Heh, şu aa şahane bu.
Şöyle bir göstereyim size. Aa, çok güzel.
Dur.
Eteği de var. Bak.
Fiyatı? Şöyle beli lastikli.
Fiyatına bakalım.
Aa, bunun etiketi düşmüş.
Fiyatı, dur bakalım. Şimdi ben onu görürüm. Bir dakika.
Tam burada varmış. Bak bak.
Var mı? Ha, kaç para?
Şimdi şuradan bakacağım. Bir saniye. Heh, şurada bir etiket. Ee, altı yüz lira.
Ama çok güzel.
sekiz yüzden düşmüş bu arada.
Mesela şöyle takım olarak yapabilirsiniz.
Hı hı.
İsterseniz bunun üstüne beyaz bir şey e, giyebilirsiniz. Beyaz üst.
Güzel şeyler. Şöyle bir tane kimono gibi bir hırkamsı bir şey var.
Bak hep bunlar yeni sezon arkadaşlar.
Evet.
E, dokuz yüz lira.
Keten gibi böyle.
Bak çok güzel. Keten gibi kumaşı.
Hı hı.
Tam böyle mevsimlik. Yazın da giyilir bu.
Evet, çok güzelmiş bence.
Şurada pantolonu da var onun bak. Şöyle takım olarak bak. Çok güzel.
Aa evet.
Bunun fiyatı da sekiz yüz.
sekiz yüz lira. Şöyle etikette gösterelim.
Şöyle bak. Çok güzel kombin olmuş.
Hı hı. Şöyle bir tane kolsuz bir bluz var. Uzun bu da.
Bu ne kadarmış?
Dur şuradan hemen bakıyorum. dört yüz doksan dokuz T L bu da.
Bu da keten arkadaşlar. Çok güzel kumaşı var. Asla insanı terletmez.
Hı hı.
Şurada bir şey var.
O pantolon galiba değil mi? Aynen, kumaş böyle keten gibi.
Hmm, pantolon. Dur bakayım. O ne kadarmış? İşte buna şey yapıyorlar.
Hı hı.
Kombin, kombin olur.
Kombin yaparsınız.
Söyleyemedim de pardon. Şöyle güzel.
sekiz yüz.
Bak gördün mü ne kadar güzel uyumlu birbirine.
Güzel güzel, ben de beğendim. Güzel. Rengarenk. Aa bak böyle bir tane çok güzel bir kimono gibi. Bu desen demek ki şu anda çok şey.
Bunlar moda demek bu sene.
Hı hı. Bu koleksiyonun böyle farklı farklı eteği var.
Bak sekiz yüzden altı yüze düşmüş.
Kimonosu var.
Şurada etiketi. Şöyle biz etiketleri hepsini gösteriyoruz.
Heh, şöyle yaklaşayım.
Teker teker.
Aynen, güncel olarak haberiniz olsun diye.
Aynen.
Güncel çekimler. Bak mesela şöyle bir tane de gömlek var. Şurasında güzel bir işleme var.
Hmm, arma.
Hı hı.
Şöyle bakalım o ne kadarmış.
Buna da bir bakalım.
Şöyle etiketi burada.
yedi yüzmüş bu da.
yedi yüz. Bak.
Altına da bir tane pantolonla kombin yapmışlar. Şu pantolon da şu galiba. Aynen bu.
İster ondan yapılır.
Tut bakayım.
Bakalım. Bu da sekiz yüzden dört yüzeymiş. Çok güzel bir indirim var bu pantolonda. Pantolondan daha güzel olur. Ben olsam bundan şu, şunu kombini yaparım.
Evet, rengi bence daha güzel. Daha soft bunun.
Hı hı. O biraz şey. Bu da bak sekiz yüzden dört beş yüzeymiş bu pantolon. Buna benzer benim var zaten pantolonum. Bu güzel bir model. Bu mankendeki kıyafete bayıldım arkadaşlar. Çok güzel bir kombin olmuş. Şöyle bak ceket var. İçinde de yelek mi o?
Yelek yelek.
Yelek ve pantolon. Çok güzel şık bir e, şey tasarım.
Bir bakalım şöyle.
Gel.
Bu başka bir şey gerçi ama.
Bunlar başka olsun.
Bir söyleyelim.
Söyleyelim. Mesela bunlar dokuz yüz liraymış şu gömlekler. Şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Bir de şöyle şey var.
Pantolon var.
Pantolon var. Bu da indirimde bin yüz liradan altı yüzeymiş.
Hı hı.
Bayağı büyük bir indirim var bunda. yüzde elli. Şöyle. Şuna bakalım. Çok güzel şeyler.
Aa, bu etekmiş.
Bu etek, kiloş etek. Mesela bu da bin liradan sekiz yüze inmiş. Çok güzel bak şöyle kiloş. Bunlardan eskiden çok giyerdim ben.
Güzel güzel.
Çok güzel oluyor bunlar.
Bak yelekle cekete geldik.
Tamam şimdi şu gördüğümüz mankende gördüğümüz yelek e, bin, bin iki yüz diyelim.
iki yüz.
Şöyle bin iki yüz T L.
Hı hı.
Ceket de söyleyelim. Bak ceket de çok güzel. Ceket de bin beş yüz liraymış. Bu şekilde. Zaten mankende daha güzel duruyor.
Şöyle.
Gösterdik size. Şöyle mankende çok güzel bir elbise giydirmişler. Bayıldım buna. Şöyle uzun kollu, önden düğmeli. Biz de bunun fiyatını buluruz biraz sonra.
Bulunca yazalım.
Hı. Şöyle bir gösterelim ilk önce. Şöyle gömlekler var. Bunlar da şey böyle keten gibi. yedi yüz lira.
Ne kadar? yedi yüz.
Bak, kumaşı çok güzel. Şöyle size göstereyim yakından. Şöyle asla terletmez.
Şöyle
E bu deminki pantolon.
bu, ha tamam aynısı.
Aynısı. Yelek de aynı.
Şu şey olarak yelek farklı bunlar.
Ha bu farklı yelek.
Bu yeleklerde dokuz yüzden yedi yüzeymiş. Bunların modeli farklı.
Hı hı.
Bir de şöyle bir ceketi var.
E bu elbise nerede?
Buluruz şimdi, dur bakalım. İlla ki vardır yani şuralarda. Şu ne? Bak onun bir de pantolonu var. Takım yapabilirsiniz. Pantolon, yelek, ceket. Bu da dört yüze üç yüz altmışa inmiş.
üç yüz altmış.
Bak bu sekiz yüzden inmiş.
Hı hı.
Modeli de böyle yandan iki cebi var. Şurada bir cebi var. Gayet de kumaşı da güzel. bin liraymış bin üç yüzden.
bin lira.
Şöyle hiç keten türü. Gayet güzel. Çok güzel bir model bir etek buldum. Şöyle kemerli belinden. Önü fermuarlı. Önü burası mı ya? E, dokuz yüz lira.
dokuz yüz.
Bu şekilde. Bak bol kalıp var bir tane elbise. bin liraymış bu. bin yüzden inmiş. bin liraya inmiş. Şöyle şey ipek gibi. Bak.
Çok güzel ya kumaşı.
Çok güzel kumaşı, böyle parlak. Kaygan bir kumaş. Şöyle güzel bir elbise bulduk. Bak ne kadar güzel. Uzun kollu. Kesimi şöyle. Bakayım ne fiyatı neymiş bunun? Bak bin beş yüz liradan bin üç yüze inmiş bu. Böyle değişik bir kesimi var. Ne, ne kesimi? Bol kalıp e, etek var. sekiz yüzden altı yüze inmiş. Şu çok güzel. Astarı da var mı? Evet, astarlı. İndirimde şu an. Başka rengi var mı onun?
Var.
Dur bir bakalım şunlara. Şu da güzelmiş. Bunlar yeni sezon. Bakın bunlar ne kadar? Bunlar da sekiz yüzden dört yüzeymiş. Az önce gösterdik bunu, değil mi?
Evet, aynen o desen.
Şöyle renklerini göster zaten. Laciverti var. Siyah var. Şöyle. Bir elbise gelmiş. Bayıldım bunun rengine, modeline.
Gül kurusu.
bin beş yüz liraymış. Ama çok tatlı. Çok güzel böyle.
Şöyle etiket böyle.
Kolları falan böyle.
otuz dörtten kırk ikiye kadar.
Bombeli kolları falan fırfırlı.
Fırfırlı. Ay çok güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya modelleri.
Evet evet güzel.
E şuna da bakalım.
Şöyle bir tane de gömlek var. Bunlar hepsi yeni sezon. yedi yüz lira. Bunu da görmedim daha önce. Şurada bir tane daha var.
Bu demin gösterdiğimize benziyor ha.
Dur bakayım bunun fiyatı ne kadar?
sekiz yüz.
sekiz yüz lira. Ama şeyi modeli farklı.
Hı hı.
Gösterecektim.
İşte bu siyahı.
Az önce göstermiştik ya ceketi.
Hı hı.
Ama bu da siyah modeli.
İçine de böyle güzel bir gömlek koymuşlar.
Şöyle. Çok güzel olmuş ama bak.
Şöyle dokuz yüz liraymış gömleğin fiyatı.
Bu siyah rengini ben çok seviyorum. Her şeye uyuyor.
Aynen.
Uyumlu.
Güzel kombin oluyor bunlardan.
Güzel kombin oluyor. Bir tane de elbise var burada. bin lira. Bak bu da güzel. Şöyle.
Şey astarı var mı? Bence var gibi, kalın duruyor sanki, değil mi?
Bakalım. Bakayım. Var.
Onu da söyleyelim, bilgi verelim.
Ha yok.
Yokmuş. Astarı yok.
Astarı yok.
Hani bilgi verelim çünkü elbiselerde falan astar çok istenen bir şey.
Tabii canım. Ama bak bu da çok güzel. Bu da yeni sezon.
Şu deminki mankendeki elbise.
Ha şu. Bu ne kadarmış? bin beş yüz lira. Bunun kumaşı daha güzel ama.
Şu az önce bas, baktığımızda.
Belinde de şöyle bir detay var. Buradan şey bağlayabiliyorsunuz.
Bunun da astarı yok.
Onun astarı zaten genelde olmaz. O kumaş çok iç göstermez de.
Kalın. Bu göstermez çünkü kalın.
Hı hı.
Bence saten gibi arkadaşlar.
Aynen.
Söyleyeyim. Şöyle yakası da şöyle.
otuz dörtten kırk dörde kadar da bedenleri varmış.
Evet, çok güzel.
Etiketinde öyle yazıyor.
Şu da güzel bak. bin yüz lira. Bu da normal kalıp
otuz altıdan kırk altıya kadar bedenleri varmış bunun da.
şöyle kiloş. Belden aşağısı kiloş.
Hı hı.
Gömlek elbise sanırım bu.
Aynen, gömlek elbise şey düğmeli ya.
Hmm, evet evet. Şöyle bir, bu da etek.
O ne? O da etek. Eteğe benziyor evet.
Ha, etek. Bakayım fiyatı.
Değişik.
Bakalım fiyatını bulalım. Daha bulamadım. Şuradan. Allah Allah. Bunun fiyatı nerede? Ha, şurada. dokuz yüz liraymış bu. Şöyle bak modeli. Şu az önce gösterdiğimiz eteğin üstüne kombin oluyor. yedi yüz lira bu da. Böyle tunik gibi gömlek. Gayet de bak şöyle. İkisini çok güzel kombin oluyor bak.
Aa çok güzel. Evet evet, ikisinin de şey güzel olur kombine.
Çok güzel. Bak şöyle. Bunda altı yüz liraymış. Şöyle altı gömlek, üstü böyle. Bakalım şu tarafta o da güzel şeyler gelmiş ha.
Değil mi?
Şu da pantolonu yedi yüz lira.
Bu da böyle eşofmana benziyor biraz.
Hı, bak şöyle.
Ha evet, ikisi kombine aynen doğru.
Ne kadar güzel, gördün mü? Bu da çok güzel spor. Çok güzel elbise var. Bayıldım buna. Manken de çok hoş. Tam istediğim model.
Şu solda. Etiket orada.
Tamam gel. Bakalım. Nerede?
Ah bin üç yüz.
Şurada. Bak. bin üç yüz lira. Bak bayağı da bedenleri var.
Aynen otuz altıdan kırk altıya kadar beden seçeneği de mevcutmuş.
Aynen. Bayağı var yani.
Şu da şey saten gibi bir elbise, gömlek.
Gömlek elbise. Buna bakalım.
Aynen.
Bu da dokuz yüz liraymış. Saten.
Şu uzaktan da bir çekeyim.
Saten şeyinde. Bunlar da yeni sezon arkadaşlar. Bayıldım bunlara.
Bunlar şeymiş anne, takımlar altı yüz yazıyor öyle mi?
altı yüz. Sade bu.
Evet.
Takım olarak mı?
Aa, ama sanki baksana. Burada takımlar yazıyor.
Evet evet. Takımlar yazıyor. altı yüz.
Ama anlayamadım çok. Bir şey diyeceğim, bunlar birleşik satılmıyor ama değil mi? Yok.
Takımlar diyor ama.
Anlamadım. Neyse biz şöyle gösterelim.
Yani bilemedik yani.
Hı hı.
Şöyle altı yüz lira. Bak onun pantolonu var. Bunda da altı yüz yazıyor ama bilemedim. Takımlar altı yüz diye yazıyor.
Yani şu etiketi görüyorsunuz. altı yüz yazıyor ama.
Onu bilemedik şimdi. Tek olarak mı satılıyor takım?
Aynen.
Burada takım yazıyor.
Aynen. Öyle yazıyor ama emin olamadığımız için net bir şey söylemeyelim. Bu ne?
Bunlar da
Ha şey, böyle değişik bir model mi?
ne bu ya?
Anlayamadım değil mi? De- değişik yani.
Ha, şey atkısı var.
Hı hı.
Ee, bir atkı var, bir de kazak. Bakayım onların fiyatları ne kadar? sekiz yüz lira.
Şu.
Bak burada da şey yazıyor. İkili takımlar yedi yüz ile sekiz yüz arası yazıyor.
Ha, bu şey ya.
Onun pantolonu da var.
Öyle mi?
Hı, bak arkada.
Pantolon. Ha, pantolonu da var. Bu da öyle. sekiz yüz lira.
Evet evet. Aynen.
Bak bu da takım olarak. Bir de atkısı var.
Bunun ikili takımlar da yeni gelmiş. Şöyle kahverengi, bir de bordo rengi de var.
Çok güzel bunlar.
Evet.
Bak burada da altı yüz, yedi yüz diyor değil mi?
O zaman buna bence ikili ya. Hı hı.
İkili ikili bunlar. Bak ikili takımlar diyor.
Çünkü öyle yazıyor yani.
Tamam doğru. Bir de atkısı var.
Hı hı.
Ne güzel. Ucuz bence. Eğer altı yüz liraysa pantolon takım olarak bence de çok güzel gömlekler.
Çok iyi.
Bayıldım bunlara. Saten. yedi yüz liraymış bunlar. Şunları dur takım olarak değil mi?
Onun eteği de var. Yani ayrı ayrı satılıyor. Aa, etek değilmiş bu. Şey pantolonmuş.
Pantolon.
Bunlar ayrı ayrı satılıyor.
Bu da bak indirime girmiş. sekiz yüzden dört yüz, beş yüz, dört yüz elliye inmiş bu da.
Hı hı. Bak onun e, farklı renkleri de var. Şöyle kahverengi. Bence en güzeli bordo ama onu söyleyeyim.
En güzeli bordo.
Bir de böyle siyah var.
Tamam. Bayağı güzel şeyler gelmiş.
Bunlar bluzlar dört yüz elli.
Evet. Çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Bak şöyle. Bir de şöyle.
Bak bu hırka da çok hoşmuş.
Evet. Bunu da ilk defa görüyorum burada. Çok da güzel. yedi yüz liraymış. Örme midir? Nedir bu? Sanki elde örülmüş gibi duruyor.
Değil mi?
Hmm, bilmiyorum artık.
Bak şöyle çok güzel mankende şeyler var. Trench kotlar falan. Bunlara bir bakalım.
Bak orada bir de altında pantolonu var. Gömlek var. Onları da söyleriz size. Şimdi şöyle bir görünüşünü gösterelim mankenlerde duruşunu.
Hı hı. Şimdi mesela şu ceketten başlayabiliriz.
Tamam. Bu bin üç yüz liraymış.
Bu yeni sezonmuş. Şöyle yeni sezon etiketi de var.
Ne güzel ceket. Baksana.
Bir de onun pantolonu var sanırım. Aynen.
Hmm, dur bakalım pantolonu ne kadarmış? Etiketine bakalım. sekiz yüz lira. Bir de gömleği var. Bak içine bir de gömlek. Ne güzel gömlek. Bakalım fiyatına.
Dur döndür.
Döndüreyim. yedi yüz lira.
yedi yüz.
Bu şekilde.
Şu elbise de çok hoş.
Ne kadar acaba? Nerede fiyat?
dokuz yüzmüş.
dokuz yüz liraymış. Ne güzel. Oo. Çok zayıf olmak lazım onu giymek için.
Aynen değil mi? Şu şeyi trench coat'u söyleyelim bak mankendeki.
Bu da bin beş yüz lira. Bak şöyle etiketi gösterdim size. Şu ne? Şurada da bir şey var.
O da şey galiba ceket gibi böyle.
Bu da değişik bir şey. Şu mankende gördüğümüz değil mi?
Hmm. Aa, evet onun farklı rengi.
Onun farklı rengi. bin yüz lira.
O mankende gördüğümüz değil ya.
Ha bu farklı.
O yok. Onun kumaşı sanki daha tok gibi. Bu biraz daha ince gibi.
Ha bu daha ince.
Baksana şöyle.
Evet evet bu farklı.
Mankende gördüğümüz, ben gördüm nerede olduğunu. Arkada.
O şey yakalı.
Hı hı.
Hakim yakalı, bu yakasız.
Bu? Ay bir şey diyeceğim. Bunu kombin yapmışlar. Çok kısa olmuş. Etekle şey. Ceket takım yapmışlar.
Dur bakalım ne kadarmış. Şu.
Hı hı.
Mesela bu dokuz yüz liraymış.
Şöyle bir göstereyim. Bir de altına etek koymuşlar. Bak etek de aynı kumaştan, aynı renkten.
Dur bakalım eteğin fiyatına bakalım.
beş yüz. Bir dakika şöyle.
beş yüz mü?
Hı, beş yüz.
Evet, nereden gördün?
E gördüm o alttaki etikette vardı.
Şu da eteği.
Hı hı.
Hmm.
Bak o şey, hmm, şu mankendeki ceket şu.
Nerede o ceket?
Bu.
He tamam. Mankendeki ceket buymuş arkadaşlar. Böyle hakim yaka sekiz yüz lira. Ama bunun kumaşı da güzel. Yani tam böyle mevsimlik. Güzel yani. Kalın bir kumaş. Onun pantolonu da var. Bak aynı kumaştan şu.
Bakalım. Aa evet, aynı kumaş, doğru.
Bak.
Takım yapılır.
İstersen buradan takım yaparsın. Bak gördün mü? Aynı kumaş. Bu da sekiz yüz lira. İstersen bundan da kombin yapabilirsin.
Aa bu çantalar da indirimdeymiş. Bak şu mesela kırmızı etiket.
Oo süper.
Ne yazıyor?
Tamam.
iki yüz liraymış bu.
iki yüz lira mı?
Şu da kırmızı etiketti galiba. Yok bu değilmiş pardon. Şu kırmızı etiket. beş yüz liraymış bu.
beş yüz lira. Şunları söyleyelim.
iki yüz.
dört yüz elliden inmiş. Şu ne güzel neymiş tatlı.
Ha indirimde hem de.
altı yüzden dört yüze inmiş. Bayıldım şuna. Şu da beş, dört yüz elli.
dört yüz elli. Şapkalar doksan dokuz doksan dokuz.
doksan dokuz liradan başlıyor.
Şunlar.
Aa, bakalım etiketine.
Ay ne kadar güzel peluş böyle şeyler. iki yüz elli.
dört yüz elliden iki yüz elliye inmiş peluş. Bak ne kadar da güzel içi, içi de güzel. Ucu inmiş yani indirimde.
Hı hı, kırmızı etiketli indirimde.
Şu
Bu
bakalım ona. Bunda indirim yok ama dört yüz elli gene şöyle bir gösterelim.
dört yüz elli. Bu şallar da indirimde iki yüz elli.
iki yüz elli ama çok güzel baksana. Yumuş yumuş öyle güzel ki dokuları. Yumuş yumuş. Çantalara bayıldım, renklerine. Enerji veriyor. beş yüz lira. Şu. Bir de şuna bakayım.
iki yüz elli.
Aa, iki yüz elli bu iyi. Bunun fiyatı.
İndirimde kırmızı etiket.
Evet evet bak nasıl iyi.
Şu dört yüz.
O ne kadar? Kırmızı etiketliler indirimde.
üç yüz altmış. Ay şu dört yüz elli.
Ama çok güzel. Pırıl pırıl parlıyor bak ne kadar güzel. Bir de şu var. Bir de şuna bakalım. Bak bu indirimde.
iki yüz doksan dokuz.
üç dört yüzden inmiş. Bu da indirimde.
Güzel şeyler var ha.
Bunlar da çok hoşuma gitti. Çok güzel. Bakayım etiketine ne kadar. Fiyatı da inşallah güzeldir. bin üç yüz lira. Onun bir de eteği var. Şöyle.
Aa, takım takım. Ceket tak etek.
Takım. Ay çok güzelmiş ya.
Evet.
Çok hoş. Bu da eteği de yedi yüz lira. iki bin liraya geliyor bu kombin. Şöyle. Bunları da gösterelim. Bak şöyle çok güzel bir elbise giydirmişler mankene. Şöyle ilk önce gösterelim. Eline de bir çanta tutuşturmuşlar. Çok güzel.
Hı hı.
Şöyle bir ceket var. Pantolon var. Bunları da şimdi fiyatlarını söyleriz size.
Bu mesela şey.
sekiz yüz lira gömlek. Şöyle bak. sekiz yüz lira gömlek. Pantolonu da ayrı fiyat sanırsam.
Yok, birleşik bunlar.
Birleşik mi?
Takım.
Ha, iyi.
Bunlar birlikte satılıyor.
sekiz yüze iyi bu.
Cekete bakalım.
Ha.
Bence bin üç yüz falan bu.
Ee, bak nereden bildin?
<laughs> Aha, bilmiyorum, tahmin ettim.
bin üç yüz. Ceketler çünkü biraz daha şey oluyor.
Hı hı. Genelde bu civarlarda.
Bu civarlarda oluyor. Kot pantolonu söyleyelim. sekiz yüz liraymış şu. Önden fermuarlı. Mankende gördüğümüz.
Evet evet o. Elbise. Mankendeki elbise. Şunu tutsana anne.
Ver.
Bak böyle.
Bu kaç para acaba? Bunu merak ettim.
Bin, bin yüz.
bin yüz lira. Elbiseler var. Bak modeli böyle. kırk beden bin üç yüz.
bin üç yüz diyor.
Ama çok güzel bir kumaşı.
Bir de rengi çok güzel.
Harika kumaşı var. Rengi de güzel.
Bunu mesela şey böyle bir yere e, giderken de giyilir.
Kuşaklı.
Kumaşı böyle şey gibi hani günlük değil de ha ha.
Ağır duruyor. Evet, günlük değil de sanki böyle daha özel yerlere değil.
Günlük de giyilir ama özel yerlerde de uyar yani.
Ha.
Böyle şey kaliteli tok bir kumaşı var.
Güzel. Kaliteli.
Hı hı.
Evet evet, tok kumaşı var. Ben beğendim yani, güzel.
İşlemeleri falan da güzel çünkü.
Baksana şöyle dokusu güzel kumaşı.
Yani o yüzden fiyatı tabii biraz daha pahalı.
Şunlar gibi değil mesela.
Hı hı.
Şunlar gibi.
Mesela bak bunlar böyle bildiğin yazlık hani gündelik giyilebilecek şeylerden.
Ha, ha. Şu daha çok böyle, evet şunlar gündelik, bunlar daha özel yerlere giderken.
Hı hı.
Şu ne kadarmış?
O ne mesela? Bin.
Bin mi?
Hı.
Bak bu da şöyle bir elbise, gömlek elbise.
Neyse anne onlar pek görünmüyor da şunları gösterelim.
Görünenleri gösterelim.
Çünkü şey yani zor onları çıkarmakta.
Aynen.
Şunu göstereyim.
Varsa fiyat.
Bunların vardır ya.
Ha, varmış arkaya.
O bin yüz.
bin yüz.
Şu da dokuz yüzmüş.
Bu da dokuz yüz. Bak bu elbise de güzel. Siyah beyaz. Her şeye uyar bu. Ben siyah beyazı her yere yakıştırıyorum. Çok güzel bir model. Bayıldım buna. Bu şöyle kuşaklı. E, bin lira şey şöyle esneyen bir kumaş. Şallar, şallar var rengarenk. Söyleyemedim de. E, bunların fiyatlarına bakalım. Mesela şu üç yüz yirmi dokuz, şu gözüme çarptı.
Ay rengi ne kadar güzel.
İlk etapta. Şunu alırım ben alsam. Çok güzel. Bakayım fiyatı neymiş. İndirime girmiş bir de. E, iki yüz elli lira. Fiyatı da iyi. Şu var üç yüz yirmi dokuz. Şu kahverengisi de güzel. iki yüz yirmi dokuz.
Bak bak şöyle senin beğendiğini bağlamışlar şöyle.
Fiyatlar. Evet evet, onu çok beğendim ben.
En güzeli o gibi duruyor tabii.
Ee, ben hemen o gözüme çarptı. <laughs> Hepsi de güzel de ben şunu beğendim. Bu yeşil monta bayıldım. Çok güzel. Baksana. Fiyatını da söyleyeyim.
bin üç yüz.
bin üç yüz. Bir de şöyle rengi var. Ben ama yeşili tercih ederim. Almaya kalksam bilmiyorum siz hangisini beğenirsiniz. Ama kumaşı da çok güzel.
Çok güzel görünüyor. Yani baksana.
Çok güzel.
Bedenleri de otuz altıdan kırk dörde kadar varmış.
Yani üstü, insanın üstünde daha güzel durur tabii. Böyle inşallah mankeğe bayıldım.
Kendi
dokuz yüz lira aslında alabilirim de. Bu fileli çok güzel.
Pileli ve uzun.
Bir tane de kazak çıktı altından. Bari onu da söyleyeyim ama fiyat
Onun etiketi düşmüş.
etiketi yok.
Şu eteği biraz daha uzaktan çekeyim de. Dur bir anne bir çekil bakayım geriye.
Çek çek. Bu çok güzel.
Şöyle boyunu da anlasınlar. Uzaktan da göstereyim. Tamam.
Onun fiyatını söyleyeyim. Bak burada başka hırkada yazıyor. altı yüz elli lira o siyahlar. Heh. Etiketini burada buldum. Bunlar da çok güzel. Ben eskiden hep bunlardan giyerdim. Şimdi artık tarzımı değiştirdim de. altı yüz elli lira bunlar da.
Hı hı.
Bazen gene giyiyorum. Bak şöyle güzel e, şeyler gelmiş, gömlekler. Şöyle bak kolları.
Kolları böyle fakir kol mu denir, yarım kol mu denir?
Ha, tam böyle uzun değil de kısa da değil.
Uzun da değil, böyle kısa da değil. Yani bilek hizasında.
altı yüz liraymış. Bak ama çok güzel gömlek. Her şeye de uyar bu, biliyor musun? Şeyi de güzel, keten. Şöyle onun bir de Pantolonu var. Şöyle takım yapabilirsiniz. Aslında güzel biliyor musun? Hoşuma gitti. altı yüz yani bin iki yüz elliye bir takım yapmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Baksana aslında.
Ay anne şurada bir elbise var. Gel oraya bakalım. Mankene giydirmişler. Şu elbiseyi göstermek istedim size.
Ama çok güzel bir elbise. Mankende de çok güzel duruyor.
Bak mesela onun farklı bir rengi sanırım bu.
bin lira. Ben olsam şunu alırım. Mankendeki daha hoşuma gitti.
O da var bak.
Var mı başka renkler?
Var şu. İşte mankendeki bu.
He, mankendeki o.
İki rengi var sanırım. Şu da farklı bir şey.
Bu da düz herhalde. Düzü mü?
Hı hı. Demin gösterdiğimizin benzeri.
Evet. Aynı model.
Hı hı.
Böyle rengi. Bir de şu renk var. Şöyle dört beş renk var. bir, iki, üç, dört, beş renk var. Vallahi attım tuttu.
Ay bayıldım bu eteğe.
Ben de çok sevdim. Fiyatına bir bakalım. Şöyle. sekiz yüz lira. Çok güzel ya. Şuna bayıldım. Üstüne düz bir gömlek veya çok da yedi yüz lira şu elimdeki gömlekte.
Güzel olur.
Bu da güzel bir gömlek. Tabii buna kombin olmaz. Çünkü renkleri apayrı, farklı.
Hı hı.
Şöyle çok güzel çantaları asmışlar. Bayıldım bunları görünce ama kaç para?
Etiketi nerede ki? Heh, buldum buldum. altı yüzmüş.
Ama çok güzel. Baksana çok şık duruyor. Hemen bu gözüme takıldı. Şöyle var bir tane.
Dur.
Bu da altı yüz elli lira. Bu da güzel. Mesela şu. Ben bu, böyle şeyler daha çok seviyorum sade.
Bu da altı yüz elli.
Şu da güzel model olarak. Şu var. Buna bakalım.
beş yüz.
beş yüz mü? Şu bir de şuna bakalım.
altı yüz.
Bak onun modeli de farklı. Bunlar da dört yüz liraymış. Çok güzeller. Çok şıklar. Baksana harika. Şu küçükleri beş yüz elli lira. Bunlar beş yüz lira. Şunlar da beş yüz T L. Güzel. Ah bir de şunu söyleyeyim.
Ay rengi şahane.
beş yüz elli lira. Bu da çok şık. Güzel bir çanta.
Bak şöyle uzaktan da bir göstereyim.
Bak şöyle çok güzel pantolonlar var. sekiz yüz lira şu. Şöyle yandan iki cepli. Bir de böyle bir model var. Bu da sekiz yüz lira. Bak bu da güzel. Bu cepli değil de şunlar cepli. Böyle cep gibi duruyor. Bak şu gömlek de güzel. Şu ikisi iyi olur. Şu da beş yüz liraymış. Şu gömlek. Gömlek değil de keten.
Keten gibi. Hı hı. Bluz gibi.
Bluz bluz. Bu ne kadarmış?
Dur bakayım. Ha. Ay. sekiz yüz.
Bu sekiz yüz mü?
Evet.
Hmm, şöyle işlemeli falan ya. O yüzden pahalı. Şurada bir işlemeler var, nakışlar. Çantalar gelmiş üç yüz lira. Deniz çantası bunlar sanırsam.
Değil mi? Bayağı büyük çünkü.
Büyük çünkü. Gayet de güzel.
Şunlar indirimde dört yüz.
Tamam onları da gösterelim indirimde olanları.
Şu da dört yüz elli.
Şu üç yüz altmış.
O da kaç? üç yüz altmış.
üç yüz altmış.
Ama bu da güzel bir çanta. Şu indirimde. Bu ne kadarmış? iki yüz lira. Aa, en güzeli de bu ya. Bak şöyle çok güzel bluzlar gelmiş. beş yüz liraymış. Şunun rengine bayıldım. Bak şu da eteği. İster böyle kombin yaparsınız.
Ay etekler çok güzelmiş ama renkleri pek uymuyor.
Etekler çok Bu olmaz buna.
<laughs> dokuz yüz mü?
dokuz yüz lira. Bundan şu olur.
Hı hı. Çapraz yapmışlar.
Hı hı, bundan şu olur.
Bak şöyle göstereyim renklerini de.
Evet. Şu maviyle de beyaz olur. Bak bu ikisi olur. Ama şu yani şu şundan beyaz da olur.
Olur olur, her şey olur onlara.
Olur, her şey olur. Bak şu siyahı var. Siyahı daha güzel kombin yapılıyor. Bu da beş yüz lira. Mesela şuna her şeyi uydurursun. Bunlar da sekiz yüz T L arkadaşlar. Şu mankendeki de sekiz yüz. Şöyle arkada.
Hı.
Bunlar da. Şöyle düz modeli de var.
Şöyle yavaş yavaş da göstereyim de.
Güzel ama. Tunik. Gömlek yedi yüz doksan dokuz lira. Ama çok güzel böyle şeyi, kumaşı falan. Şöyle bakayım dokusuna. Böyle.
Mesela bak şu gömlekten başlayalım. Ee, bu gömlek böyle saten gibi kumaşı. Bayağı da güzelmiş.
yedi yüz doksan dokuz lira. Şöyle rengi de güzel. Bayağı dokusu böyle.
Şöyle devam edelim. Bu ne?
Pantolon.
Pantolon. Hmm.
Bak bir de indirimde bu pantolon. altı yüzden beş yüze, dört yüz doksan dokuza inmiş. beş yüze inmiş.
Şöyle bununla takım mı yapmışlar bunu?
Evet evet şöyle ikisi kombin olur bak. Şu siyah beyaz çok güzel olur. Bu gömlek güzel ama keten. Dur bakayım bir de etiketine bakalım. dokuz yüz liraymış. Bu gömleği ben beğendim. Çok güzel. Şöyle bak.
Hı hı.
Şuraları delik, nakışlı.
Desenleri falan güzel gerçekten.
Bunu beğendim. Çok güzel bu.
Ee, şuradan devam edelim. Bu mankenleri zaten size göstermiştik. Bunu da gösterdik sanırım.
Onu da gösterdik.
sekiz yüz.
Şu arkasındaki pantolona bakalım.
Hmm, beyaz. Dur.
Şu ikisini herhalde. Ha, etekmiş.
Ay bu şey etekmiş.
Ben pantolon zannettim. Fiyatı neymiş bunun? Şöyle bir bakalım. bin lira.
Hmm.
Ama çok güzel bir etek değil mi?
Bir modeli bir değişik.
Değişik evet.
Şey gibi bak mesela şuraları bir garip.
Kiloş gibi. Şuralar işte biraz şey gibi.
Bir de boyu da çok böyle midi gibi. Yani ne uzun diyebilirim ne çok kısa diyebilirim.
Yo, boyu iyi işte. Bana boyu iyi.
Ha evet tamam. Ben, ne bileyim burada sanki kısa gibi duruyor da.
Yani uzun boylulara pek iyi olmaz da bana göre iyi yani.
Hı hı. Boyu kısaysa aynen.
Normalse boyu olur. Ama çok uzun boylulara olmaz. Bak şu da güzel olur bunun üzerine. altı yüz elli lira.
Bu? Bu da etek. Ay ne güzel etekler gelmiş.
Ha, bu sene hep etek moda ha. Baksana. Şöyle bakalım.
dokuz yüz lira etekler. Bu da böyle e, kumaşı keten türü. Tam mevsimlik, şahane.
Hı hı.
Hep bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Onun bir de yeleği var. Dur yeleğini de.
Ha ha, mankende giydirmişler diyor demin.
Ha, şu. Dur onun fiyatına bakalım. Mankende vardı zaten. bin iki yüz liraymış bunun fiyatı. Şöyle önden fermuarlı. Güzel bir model.
Onun bir de böyle siyah etek ve siyah yeleği var.
Ha, etekler aynı fiyattır zaten.
Aynen, yelek de aynı. Sadece rengi farklı çünkü.
Sadece şöyle renkler farklı. Siyahı da var. Eğer arzu ederseniz. Çok güzel gömlekler gelmiş. Bunlar da bin liraymış. Şöyle şey yapıyor. Hmm, esneyen bir kumaş.
<laughs> Likralı.
Öyle ligralı. Bak onun bir de pembesi var. Pembe gibi. Tam pembe değil de böyle güzel bir rengi var.